Allah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Nineciğim kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
İyiyim evladım, sen ne yapıyorsun?
Ee, iyiyiz. E, biz nereye geldik hiç fark etmedin mi nineciğim?
Nereye gelmişiz evladım?
Ah, bak bakalım.
Allah.
İstersen gözlüğüne şöyle ha, iyice bak. Gördün mü?
Ah, ah, gözlerin iyi görmüyor evladım. Bir daha takayım.
Hı, bak bakalım, istersen yardım edeyim. Bak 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 bak.
Hmm. Ah benim güzel çocuklarım, canım çocukları, evlatlarım benim. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Sen de
Ah ah hiç sormayın çocuklar. Dizlerim di ağrıyor, di ağrıyor. Hiç sormayın. O kadar çok ağrıyor ki dizleri.
Sen zaten dişin nerede?
Of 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 of. Of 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 of.
Ne oldu? Neden dizlerin ağrıyor nineciğim?
Yaşlılık evladım, yaşlılık.
Geçmiş olsun nineciğim.
Geçmiş olsun.
He, nineciğim sana bir şey sorabilir miyim? Ee, şimdi sen de bebek oldun mu? Doğdun mu yani?
Evet evladım, ben de ninin bir çocuktum.
Ee, sonra nasıl böyle kocaman oldun?
Ah ah, yıllar yıllar geçti, yaşlandık işte.
Evet. Nineye soru sormak isteyen var mı?
Niye?
Evet.
Ee, sen nasıl çocukken oyun oynuyordun?
Çok güzel oyunlar oynardık. Yağ satarın, dal satarın. Ah yine dahil oynardık. Ondan sonra eş taş oynardık. Çok güzel oyunlarımız vardı bizim. Şimdiki gibi televizyonlarla oynamazdık çocuklar.
Ee, oynayalım o zaman birazdan senle.
Ah evladım ah, nerede? Çok yaşlıyım ben. Ancak masallar anlatabilirim.
Masal mı? Olur. Hayır. Sana masaj yapmamızı ister misin?
Ah çok güzel olur evladım. Çok güzel olur.
Ee, peki nineciğim, Şimdi ee, aslında ben seni niye getirdim biliyor musun? Şimdi bu yaşlılar haftamız geçti. Ee, yaşlılar haftası hakkında bizimle bir konuşmak istersin. Bize böyle nasihatler etmek istersin. Çocuklarım da senin o güzel tecrübelerinden faydalanır diye e, gelmeni istedim. Teşekkür ederim. Beni kırmadın.
Ah ah evlatçıklarım, yaşlılara iyi davranın, tamam mı?
Tamam.
Onlara yardım edin. Her zaman ellerinde taşıyamayacakları şeylere destek alın, tamam mı?
Tamam. Ben onu T V filmde gördüm.
Anlatın bakalım başta neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz? Sizler de söyleyin. Sizler zaten terbiyeli çocuklarsınız. Yaşlılara saygı gösteren çocuklarsınız. Nasıl saygı gösteriyorsunuz? Siz de konuşun. Böyle karşılıklı konuşun. Sadece ninenin de hem bacakları ağrıyormuş. Biraz bacaklarını uzatsın. Hah, bacaklarını ovayım mı biraz nineciğim? Sen de tesbihini çek bu arada.
Ben ben dedenin bacaklarını ovarım.
Heh.
Ben de.
Aa, evet.
Ben de.
Mesela bu e, yaşlı teyzeler için, nineler için de güzel bir şeydir değil mi? Rahatlarlar. O zaman Meryem sen çok güzel bir çocuksun diyelim ve alkışlayalım. Gel bakalım hafiften hafiften yavaş yavaş acıtmadan ovalım.
Ah Allah razı olsun çocuğum.
Ben de kolunu alabilirim.
Ay ay ay. Ne muradın varsa dersin Allah.
Ben de kolunu alabilirim.
Ah ah.
Ben de
Ben de.
Evet.
bir alabilirim.
Ama teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz bebeğim. Çok sağ ol canım.
Allah razı olsun çocuğum evladım. Teşekkürler.
Hadi gidebilirsin. Evet, yaşlıları mesela bir tarafı ağrıdığı zaman onlara ovabiliriz. Eğer kendi ninemiz, dedemiz, yakınımızsa değil mi? Ondan sonra onlara ilaçlarını alamıyorlarsa alabiliriz. Yüksek bir yerdeyse destek olabiliriz. Mesela yoldayız, yaşlı bir teyze poşetlerini taşımaya çalışıyor. Ne yapmalıyız?
Yardım etmeliyiz. Ben Annemize geç kalırız.
Ben taşırım.
Ben de.
Aferin evladım.
Ben de.
Aferin evladım. Aferin size. Çok akıllı çocuklarsınız siz. Ah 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 ne güzel çocuklar. Ne güzel çocuklar. Ah ah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen de güzel. Sen de güzel.
Evet, başka neler yapıyoruz?
Sen de güzel.
Başka?
Yardım edebiliriz.
Mesela nasıl yap?
Yolda onlar araba geliyorsa yardım edebiliriz.
Evet, mesela araba geliyor, hızlı geliyor. Yani şimdi yaşlılar yürüyemiyor evladım.
Yavaş da gelir.
Yavaş, bacakları ağrıyor ya. O yüzden mi nineciğim?
Evet evladım. Bacakları ağrıdığı için yürüyemiyorlar. Ah ah bacaklarım, bacaklarım.
Bacağını Oo, bacakları.
Senin bacakların çok ağrımış, anladım nineciğim. Evet, ne yapıyoruz? Koluna giriyoruz. Ee, yaş, ama önce izin alıyoruz. Hiçbir zaman yardım edeceğiz diye insanlara saygısızlık yapmıyoruz. Önce soruyoruz. Yardım ister misiniz? Belki yardıma ihtiyaç...
Yardım ister misin?
Belki yardıma ihtiyacı yoktur. Biz ona yardıma ihtiyacınız var mı dediğimiz diye, aa ben yaşlandım diye benimle alay ediyorlar diye düşünen böyle hassas yaşlılarımız da olabilir. Onun için önce yardım ister misiniz ee, diye.
Yardım ister misiniz?
Ah evladım, teşekkür ederim.
Yardım ister misiniz?
Bak ne diyor, geçen gün nine bir şey anlatıyordu. Nineciğim anlatır mısın onu?
Geçen gün bakkaldan geliyorum. Çok ağırdı eşyalarım, çok ağırdı. Etrafa dokundun, dokundun, kimseler yoktu. Ah ah, orada olsaydınız çok iyi olurdu çocuklar. Kimse yardım etmedi. İnsanlık gitmiş bir dünya.
Biz sana yardım ederiz.
Biz
Sana yardım ederiz.
Aa, nineciğim, e, orada insanlar sana yardım etmemiş ama benim çocuklarım gibi güzel çocuklar yetişiyor ve onlar sana yardım edecek mi?
Ah çok teşekkür ederim evlatlarım.
Bir şey değil.
Peki, şimdi geçen gün, nineciğim onu da anlatmak ister misin?
Bir şey değil.
Hani geçen gün dolmuşa binmiştin. Dolmuşta böyle ayakların titriyordu. Hastaneye mi ne gidecekmişsin? Benim de işim vardı, seni götürememiştim. E, dolmuşa bineyim de gideyim bari, kimseye yük olmayayım demiştin sen. Ben seni yarın götürürüm demiştim ama sen beni dinlememiştin değil mi?
Ah evladım.
Anne, babanın sözünü dinleyin.
Ah evladım, ah evladım, seni dinlemedim. Gideyim bari, çocuğuna eziyet etmeyin dedin ama çok akılsız saçı. Ah, ah akılsızlık.
Gözlüğün altına geldi.
Gözlüğü düştü anneciğim. <laughs> Ah nineciğim ah. Evet.
Neneciğim gözünü mü, gözlüğünü mü yiyeceksin?
Şimdi ne olmuş biliyor musunuz? Şimdi ninemin boğazları da acımış olduğundan ben anlatayım mı nineciğim?
Anlat evladım, anlat. Ay zaten uykum geldi. Ah, uyuyorum.
Uyudu.
Yaşlılar böyle çok enerji sarf edemezler.
Anne, uyudu.
Arada dinlenmeleri gerekir.
Bak sen ona soğukla bir de bak.
Ses, şşt, sessiz ortam gerekir. Tamam mı? Bazen böyle çok gürültüyü kaldıramazlar. Ee, onun için arada böyle kendilikleriyle ah benim nineciğim gibi susabilirler.
Öğretmenim bir şey dinlerken böyle uyuyakalıyorlar değil mi?
Ah! <laughs> Uyandın mı nineciğim? Uyandın evladım. Ne kadar çok gürültü var burada. Herkes gürültü yapıyor. Şey nineciğim alışık değiller onların böyle hep anneleri genç, nineleri çok genç. Ne kadar yaşlı nine <laughs> ilk defa görüyorlar.
Biz ses çıkarmıyoruz ki. Biz ses çıkarmıyoruz ki.
Aferin nineciğim. Evet, ses çıkarmayanlarımız var ama çıkaranlarımız da var.
Öğretmenim benim Fatma anneannem.
A, a yürüyemiyor be.
Ay, başınız sağ olsun canım.
Ağzını mı açıyorsun benim bizim Benim
Bizi mi yiyeceksin?
Evet.
babaannem.
Yok, sizi yemeyecek.
Bizi mi yiyeceksin?
Şimdi hani minibüsteki olayı anlatacak. Rüya, e, boğazı ağrıdığı için ben anlatayım, sen de beni dinle, olur mu nineciğim? Olur evladım. Şimdi dolmuşta binmiş, o bacakları da ağrıyor ya, doktora gidiyor. Hiç kimse yer vermemiş çocuklar. Oraya gitmiş, o şöyle durmuş, o sanlı şey e, dolmuş kıpırdadıkça böyle ayakta hareket edemiyormuş.
Çok ayıp bir şey. Evet. Çok ayıp.
Bir bu tarafa gidiyormuş, bir bu tarafa, değil mi nineciğim? Evet evladım. Düştün, hatta düştün de bacakların morardı morardı. Oh, oh çok şeyler yaşadın ne çok çok. Evet, e, dolmuşta kimse yer vermemiş. Birden düşüvermiş, düşünce de kafasını vurmuş, bacakları şu, şuralı kısımları morarmış. Ondan sonra sonra oradaki insanlar, ah teyze niye o dolmuşa biniyorsun sen diye bir de çıkışmışlar. Böyle şey olur mu çocuklar?
Olmaz. Çok ayıp.
Yaşlı insanlara yer vermemiz lazım değil mi?
Çok ayıp. Yer vermemiz lazım.
Çok ayıp.
Hem yer vermemişler, bir de üstüne kızmışlar. Sen yaşlı halinle niye evden çıkıyorsun diye.
Sanki yaşlıların yaşamaya hakkı yokmuş gibi bize evden çıkmayın diyorlar.
Öğret.
Evet, gerçekten nineciğim çok haklısın.
Öğretmenim.
Çok yanlış yapmışlar ama benim güzel çocuklarım gibi çocuklar asla böyle şeyler yapmazlar. Onlar yaşlılara saygı. Çünkü onlar da biliyor ki zaman geçtiğinde onlar da yaşlanacak. Sizler de çocuktunuz, sizler de küçücüktünüz, bebektiniz, çocuk oldunuz, genç oldunuz, sonra e, anne oldunuz, baba oldunuz.
Benim anneannem tek ayakta yürüyor.
Yetiş Evet, yetişkin oldunuz. Sonradan da siz de yaşlandınız, bizler de yaşlanacağız. Onun için ne yapmalıyız? Herkes birbirine